Okay, I'm going to say it. It's a big claim, but the way he ran into the channel here to find space, he's onside, the control, and then just the nonchalant left-footed finish, stroking it in. Looks like a little bit of a Lionel Messi finish, doesn't it?
Lionel Messi.
Arda çok iyi döndü Arda. Kaleye baktı.
Messi, Messi çapraz.
Arda. Arda Güler çaprazda. Arda vurdu. Gol!
Lionel Messi farkı 3'e çıkarttı.
Artlist.io.
Harika bir gol!
Hiç affetmiyor bu adam. Lionel Messi.
Kasımpaşa'da alkışlar Arda'ya.
Toni Kroos hemen kullandı. Şimdi Ceballos.
Music licensing reimagined.
Yerden Arda'ya. Arda gidiyor gole. Arda geçti. Arda vurdu.
Gol be!
Arda! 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 O maç bu maç Arda! Santiago Bernabeu'da Arda! Arda Güler!
Es claro que a los jóvenes le tenemos todo mucho cariño. A Arda le tenemos, creo que todo el club, toda la plantilla, todo el cuerpo técnico le tiene mucho cariño a él porque es el más joven, está progresando muy bien. Como hemos dicho, tiene un don que marca goles.
Artlist.io.
También cuando no lo merece, marca goles porque el balón está enamorado de Arda Güler.
Arda kontrol. 21'i geleceğin 10 numarası Arda.
Türk futbolunun Avrupa'da yüzü olan genç Arda hakkında söylenen bu sözler onun neden diğerlerinden farklı olacağını anlatıyor. Daha 18 yaşında Fenerbahçe'den Real Madrid'e hayallerinin peşinden giderken onun hakkında yazılanlar göğsümüzü kabartsa da Madrid'e iner inmez sakatlıklar yaşaması hevesimizi kursağımızda bırakmıştı. Ancelotti'nin onu hazır hale gelene kadar oynatmayıp yedekte oturtması da Arda'ya yapılan "abartıyorsunuz bu çocuğu, Real Madrid'de top falan oynayamaz" eleştirilerinin dayanağı oluyordu. Ancak bu mentalite canavarı olan Türk yıldızı asla yapılan eleştirilere ve ithamlara kulak asmıyor, çalışmasını daima sürdürüyordu. Arda kendi deyimiyle Fenerbahçeli bir gencin Avrupa'da Real Madrid formasını sırtına geçirerek neler yapabileceğini tüm dünyaya göstermek istiyordu ve kader de bu gayrete cevapsız kalmayacaktı. Genç oyuncu çalışmalarına devam etti. Don Carlo ona ilk olarak 6 Ocak'ta oynanan İspanya Kral Kupası maçında Real Madrid'in rotasyon ağırlıklı çıktığı Arandina karşılaşmasında ilk 11'de şans tanıdı. Sahada tam 59 dakika kaldı ve bu süre kendisini gösterebilmesi için yetti. Yaptığı çalımlar, akıllıca paslar ve direkten dönen bir serbest vuruş. Genç oyuncu yaşanan sakatlıklara ve içi boş eleştirilere rağmen ben buradayım diyordu. Ardından 4 gün sonra oynanan Atletico Madrid Real Madrid Süper Kupa maçında da Arda 112. dakikada oyuna girdi ve tam 8 dakika sahada kaldı. Bu her ne kadar onun için az bir süre olsa da Ancelotti ona alttan alta mesajı veriyordu. Sana güveniyorum.
Devamında Arda takımda çok az süre buldu ve İspanya Kupası maçını saymazsak ligde toplamda 45 dakikayı geçmeyen bir karnesi vardı. Tarihler 10 Mart 2024'ü gösteriyor. Real Madrid evinde Celta Vigo'yu ağırlıyor ve maç 3-0 Real Madrid üstünlüğüyle devam ediyordu. Arda maçın sonlarına doğru 89. dakikada oyuna girdi. Bu süre yetmez ki bu çocuğa. Arda'yı oyuna daha erken al ve süre ver ona Don Carlo demeye kalmadan milli yıldız golünü kaydediyordu. Ona tam 4 dakika yetmişti. Arda solak olmasına rağmen kaleciyi çalımlayıp sağ ayağıyla topu filelere bırakmıştı. Bu kimilerine göre mutlak geleceğin habercisi olan bir goldü. Devamında genç yıldız yine az süreler buluyordu ve Real Sociedad deplasmanında da bir kez daha sahneye çıkacaktı. Takımın tek golünü atarak maçı kazandıran Arda seneye burada kalacağım mesajlarını da veriyordu. Bu kadar az sürede ikilik golüne ulaşan genç oyuncu Granada ve Alaves maçlarında da gollerini atarak toplamda 283 dakikada 4 gol atmayı başarmıştı. La Liga'da maç başına gol atma oranında onu üst sıralara taşıyordu bu rakamlar. Geçtiğimiz haftalarda oynanan Villarreal maçında da 2 gol atarak Ronaldo'nun 6 gole en kısa sürede ulaşma rekorunu kıran Milli Yıldız şimdiden kumaşını göstermeye başladı. Peki Arda önce Fenerbahçe'de, daha sonra Real Madrid'de. Nasıl oluyordu da bulduğu bu az sürelere rağmen yıldızını parlatabiliyordu? Bunların hepsi birer şans mıydı yoksa o gerçekten özel biri mi? Arda Güler gelmiş geçmiş en iyi Türk futbolcu olmayı başarabilecek mi? Biraz da taktiksel olarak onun diğerlerinden farkı ne? Bunu konuşalım. Arda'nın en büyük özelliği nedir diye soracak olursak ben buna kesinlikle mentalite, yani zihinsel kapasite derim. Ki bu saydığım maddeyi kimse kolay kolay yadırgayamaz gibi duruyor. Arda ilk başlarda Fenerbahçe'de fiziği yüzünden fazla oynayamadı. Ancak daha sonraları aldığı kısıtlı sürelere rağmen kendisini hayranlıkla izlettirdi. Devamında Real Madrid'e transfer olmayı başardı ve orada da istenilmeyen durumlar yaşayıp sezon yarısını sakat geçirdi. Neredeyse 6 aylık bir sakatlıktan sonra sahneye çıkan bu mentalite canavarı Arandina maçında sanki hiç sakatlanmamış ve zihinsel olarak hiçbir eleştiriyi dikkate almamış gibi sahada top oynamaya odaklanmıştı. Attığı çalımlar, kendi kalitesine verdiği paslar ve Ceballos'tan serbest vuruşu istemesi. Evet, daha önceleri sen mi vuracaksın abi diyerek akıllara kazınmıştı kendisi. Ancak burada artık o çocuktan eser yoktu ve topu isteyerek kendi kararında diretebiliyordu. Bu sekansın devamında Arda direğe takıldı ve daha ilk maçında ilk golüne oldukça yaklaşmıştı. Madrid formasıyla çıktığı ilk maçta gösterdikleri ve bu sağlam mentalitesi onun herkese bir cevabıydı. Ben buradayım, burada oynayacağım. Milli Yıldız'ın diğer oyunculara göre bir diğer önemli özelliği adam eksiltebilmesi. Arda her ne kadar fiziğini geliştirse de modern futbolda atlet oyuncular daha fazla ön plana çıkıyor ve onlarla rekabet etmeniz için her zaman üstüne artı bir koymanız gerekiyor. Rakibinizle eğer ki omuz omuza mücadele etmek istemiyorsanız, ki bu futbolun yapısına uymayan bir düşünce olabilir, onları akıllıca alt etmeniz gerekecektir. Nefesinizi fazla tüketmeden ufak dokunuşlarla, zarifçe.
Arda bu saydıklarımı maç içinde çok rahat bir şekilde yapabiliyor ve bu hem takımın hızlı bir şekilde atağa çıkmasına yardımcı oluyor hem de onun oyununun güzelliğini ortaya koyuyor. Bu konuda Messi ve Bernardo Silva'ya benzetiliyor ancak tam anlamıyla değil. Belki onlar kadar çabuk olmayabilir ancak bir o kadar akıllı ve dengesini koruyabilen bir oyuncu. Dar alanlardan çıkmasını biliyor. Esnek kalça hareketleri onun fiziki bir avantajı. Bir anda yön değiştirebiliyor. Top kontrolü üst seviyede ve bu sayede dribbling yaparken top ayağına yapışmış gibi bir görüntü çiziyor. Hatlar arasında dolaşabiliyor ve alver yaparak savunmanın zaaflarını çözmeye çalışıyor. Bir yandan oyun kurucu gibi de oynayabiliyor ancak bu maddeden önce hızlı hücumlardaki zekasına değinmemiz gerekiyor. Arda'nın olduğu bir takımda eğer ki hızlı bir atak yapacaksanız topu ona verip en doğru kararı vermesini isteyebilirsiniz. Ya kısa paslarla alver yaparak atağın olgunlaşmasını sağlayabilir, arkadaşlarını ceza sahasına sızdırabilir ya da uzun bir pasla atağın yönünü değiştirebilir ve hızlı oyuncuların hızından yararlanabilir. Pozisyon bilgisi pas vermesinde ona yardımcı oluyor. Kimin nereye koşacağını kestirebiliyor ve hangi savunmacının nasıl bir zaaf göstereceğini tahmin edebiliyor. Aslında bu doğru kararları ve oyun bilgisini futbol oynayarak tecrübe kazanan çoğu profesyonel futbolcu zamanla öğrenebilir. Yani tecrübe bu konuda size ön ayak olabilir ancak 19'luk gencin buna ihtiyacı yok. Tabii ki de Arda devamlı oynamalı ve üstüne koymalı ama onun bu olağanüstü hızlı karar verme yeteneği diğer oyunculara nazaran tecrübe ihtiyacını ortadan kaldırabiliyor. Burada belki de değinilebilecek bir diğer temel etken soğukkanlılık olabilir. Sanki hiçbir şey olmamış gibi heyecana kapılmaması onun bu karar alma mekanizmasını da rahatlatıyor. Heyecanını yen, panik gösterme, zaafını gizle. Arda oyun kurmada etkili bir silah ancak şu anda Real Madrid'deki görevine bakılırsa bu konuda ona fazla sorumluluk verilmiyor. Bu görevi daha çok mevkidaşı Brahim Diaz'la paylaşıyor gibi. Gelecek sezon Modric ve Kroos takımdan ayrıldıktan sonra kendisinin sorumluluğu artabilir. Fabrizio Romano özel haberinde Real Madrid ekibinin orta sahaya bir takviye yapmayacağını belirtmişti. Arda, Valverde, Bellingham, Tchouameni, Camavinga, Brahim Diaz ve diğer birkaç orta saha oyuncusu. Bu oyuncularla Real Madrid yoluna devam etme kararını aldı. Arda eğer ki gollerine ve asistlerine devam ederse yaşına başına bakılmadan onu 10 numara mevkisinde de izleyebiliriz. Kendisi Fenerbahçe'deyken 4-2-3-1'in 10 numara mevkisinde veya sağ ön kanatta izliyorduk. Kısaca oyun kurucu olarak görev alıyordu. Real Madrid'de ise Ancelotti'nin baklava 4-4-2'sinde orta sahanın sağ önünde süre alıyor ve oyun kurucudan ziyade biraz daha pas trafiğinde kullanılıyor. Ancak dediğim gibi Arda üstüne koymaya devam ettikçe sorumluluğu ister istemez artacak ve sadece pas yapmada değil oyun kurucu olarak da orta alanda onu izleyebileceğiz. Seneye Mbappe ve Endrick gibi hızlı oyuncular takıma katılınca Arda'nın oyun zekası burada kendisini daha da belli edecek gibi gözüküyor. Hayal edin. Real Madrid'e karşı oynayan bir takımdasınız ve sol stoperde görev alıyorsunuz. Arda Güler sizin yarı sahanızda sağ kanattan içe doğru kat ediyor. Onun yarattığı boşluktan Bellingham veya Rodrigo faydalanıp sızmaya çalışıyor. Destek veren Carvajal veya takıma yeni katılan sağ beklerden biri oluyor. Panik yapmadınız ve hızlıca kendi solunuzu kapattınız. Bu kez de Arda'dan pas isteyen Mbappe veya Endrick orta noktadan tam penaltı noktasına doğru koşu atıyor.
Bu isteği engellemek için de markajı aldınız ancak yetmedi. Bu sefer de sol kanattan Vinicius'un koşuşunu fark ettiniz. Onu da engellemeye çalıştınız. Fran Garcia veya Mendy desteğe geldi ve önünüzde sadece önü açık olan Valverde kalıyor. Tam da istediği pozisyonlar. Ceza yayından güzel vurur. Hadi bir şekilde bütün bu oyuncuları engellediniz ve pozisyon almalarına izin vermediniz. Otobüsü zar zor çekebildiniz. Bu sefer de önünüzde hala topla ilerleyen Arda Güler bulunuyor ve onun bulduğu bu boşlukta sol ayak içiyle neler yapabileceğini tekrardan hayal edin. İşte Real Madrid'in seneye oluşan bu hücum hattında neler olabileceğini kestirebilmek rakip savunmacılar açısından oldukça korkutucu. Özetlemek gerekirse golü koklayan hızlı bir hücum hattı ve arkalarında yorulmak bilmeyen bir orta saha ordusu. Bu durum hem ilerideki oyuncuların gol sayılarını artırırken hem de genç yıldızımızın asist sayısını yükseltmesine de yardımcı olacaktır. Peki asist ve gol sayısı demişken biraz da onlara değinelim. Arda'nın bitiriciliği ve skora katkısı ne durumda? Arda bu sezon La Liga'da süre buldu. 373 dakikada 6 gol ile Ronaldo'nun rekorunu kırmayı başardı. Girdiği pozisyonlardaki toplam XG'si 1,44. Kendisi bu beklentilerden tam 6 gol çıkarmayı becerebilmiş. Her 62 dakikada 1 gol. Ligin sonlarına doğru Real Madrid şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonluktan sonra Real Madrid'in attığı goller değil, atamadığı goller konuşulur. Ancak burada Arda'nın diğerlerinden ayrılan özel bir durumu var. Milli Yıldız bu sezonun neredeyse ilk yarısında yoktu bile ve sadece antrenman gollerini izliyorduk. Ancelotti ona süre vermeye başladığı zaman ne yapacağını sadece biz değil tüm dünya merakla bekliyordu. Bir gol atabilirse ne güzel. Sakatlık sonrası az da olsa özgüveni yerine gelmiş olur. 2 gol atarsa buna da şans diyebilirsiniz. Ancak bu genç adam tam 373 dakikada 6 gol atarsa tüm dünya onun nasıl bir potansiyel barındırdığını merak eder. Arda'nın Madrid antrenmanları ile gelişen fiziği de ortada. 62 kilodan 70 kiloya ulaştı ve tam 8 kilo aldı. Bunun üstüne gelişen bitiriciliği de eklenince ortaya istenilen sonuçlar çıkıyor. Önceki sezonlara nazaran bulduğu her pozisyonu gole çeviriyor ve bunu her iki ayağıyla da yapabiliyor. Evet, Arda solak ancak geliştirdiği sağ ayağıyla hem topu soğukkanlılıkla kontrol edebiliyor hem de gol atabiliyor. Bu onun için artık golcü kimliğinin de ön plana çıktığı anlamına geliyor ve ileride onun yaratıcı bir orta sahadan golcü bir 10 numaraya dönüşmemesi için önünde sakatlık dışında hiçbir engel bulunmuyor gibi. Arda ile ilgili daha fazla şey sayabilirim sizlere. Duran topu kullanma becerisi, akın oyundaki uzaktan şutları, uzun olmamasına rağmen doğru kafaya çıkabilmesi, topsuz oyundaki defansif becerisi ki bu sezon sakatlık ve sonrasında takım oyuna tam adapte olamamasından ötürü burada biraz eksik kalmış olabilir. Zamanla gelişecektir. Pozisyon takibi, Vinicius çalımının bir ileri versiyonu veya rulet olarak adlandırılabilen kendi imza çalımı, öğrenme arzusu ve daha fazlası. Bu analiz kısmının devamı gelecek ancak burada noktalandırmak istiyorum. Arda bu sezon yeterli süre bulamadı ve biz onu gelişen fiziğiyle tam anlamıyla izleyemedik. Milli Yıldız'ı tam olarak Euro 2024'te Türk milli takımıyla ve gelecek sezon Real Madrid formasıyla izleyebileceğiz. İşte o zaman Arda Güler hakkında isabetli analizler yapılabilir. Zaten Euro 2024 videoları da önümüzdeki günlerde gelecek ve orada takım halinde neler yapabiliriz, Arda merkezli bir hücum hattında ne gibi avantajlarımız olabilir hepsini konuşacağız. Ama bunlardan önce Arda'nın boy gösterebileceği bir alan daha var. 1 Haziran'da Londra'da Borussia Dortmund ile oynanacak Şampiyonlar Ligi finali. Arda Güler bu maçta süre alabilir mi? Alırsa neler yapar? Son kısımda onlara değinelim.
Ancelotti yaptığı açıklamada şu sözleri söyledi. Arda son maçlarda kalitesini, yeteneğini ve bize faydalı olabileceğini gösterdi. Oynayabilme ihtimali var çünkü %100 hazır durumda. Bizim için Dortmund karşısında bir seçenek. Bu açıklamalar oldukça önemli çünkü Arda böyle şanssız başlayan bir Madrid macerasının sonunda Şampiyonlar Ligi finalinde dakika fark etmeksizin süre bulabilirse bu hem gururumuzu daha da okşayacak hem de Arda için güzel bir sezon sonu olacak. Peki Arda gerçekten oynayabilir mi? Oynarsa nasıl bir katkı sağlayabilir? Real Madrid sahaya baklava 4-4-2 şeklinde diziliyor. Kalede bu sezon Lunin iyi bir performans gösterirken finalde Courtois'ı görmemiz bizi şaşırtmasın. Tek bir maç ve Şampiyonlar Ligi finali. Courtois'ın son finaldeki performansı hala hatırlanıyor. Son kararı Ancelotti ve ekibi verecek. Defans dörtlüsünün solunda Mendy, ortada Rüdiger Militao veya Rüdiger Nacho tandeminden biri ve sağ bekte Carvajal görev alıyor. Önlerinde Kroos Modric ikilisinden biri ki genellikle Kroos oluyor. Yanlarında Tchouameni veya Camavinga, Bellingham ve Valverde. En ileride ise çift forvet olarak Rodrigo ve Vinicius görev alıyor. Bayern Münih maçının 11'i ekranda gördüğünüz gibiydi. Sonradan oyuna Modric, Camavinga, Brahim Diaz, Joselu ve Militao girmişti. Arda burada ilk tercih edilecek oyunculardan biri olarak gözükmüyor. Ancak onun da iyi bir seçenek olduğu kabul ediliyor. Ancelotti'nin gözünde Brahim Diaz, Camavinga, Modric ve Joselu'dan sonra Arda daha tercih edilesi gözüküyor. Ancak burada net bir şey söylemek mümkün değil. Belki de Real Madrid iki farklı öne geçtikten sonra savunma oyununa ağırlık verecek ve skoru tutmaya çalışacak. Burada savunma yönü ağır basan oyuncular, hatta stoperler bile oyuna girebilir. Geriye düşülen bir senaryoda ise Modric, Brahim Diaz, Joselu ve Arda ön planda olacaktır. Modric'in oyunu kurma becerisi ve dinamikliği, Brahim Diaz'ın agresif top sürme becerisi, Bayern Münih maçında Joselu'nun sonradan girip maçı çevirmesi Real Madrid'in göz ardı edemeyeceği bir durum yaratıyor. Arda'nın son zamanlarda iyice form tutması ise Ancelotti'nin de dediği gibi bir seçenek. Kendisi sürpriz yapabilme olasılığı yüksek bir oyuncu. Finalde soğukkanlılığını koruyabilecek kapasitede. Zira maçın heyecanı ve temposu yüksek bir şekilde geçecektir. Arda'nın fiziği dezavantaj sağlayabilir. Diğer taraftan onun ilerideki oyunculara atacağı uzun paslar ve bunun yanında yaratacağı fırsatlar burada avantaj sağlayan bir diğer durum. Hızlı kontra atağa çıkan bir takımda ayağa uzun paslar. Bu İspanyol ekibinin işine yarayabilir. Ayrıca Real Madrid açısından geriye düşülen bir senaryoda da Valverde ve Arda'nın akan oyundaki uzaktan şutları denenmeye değer. Kısacası Arda finalde süre bulabilir ve bunu iyi değerlendirebilir. Dortmund'un savunma hattı Real Madrid'e nazaran fazla ön plana çıkmasa da takım halinde kapanmayı becerebiliyorlar. Ayrıca Hummels'in 37 yaşında olmasına rağmen yükselen formu da göz ardı edilemez. Ölüm grubundan çıkabildiler ve diğer Madrid ekibini kendi evlerinde yendiler. Ne olursa olsun bu maçın sonunda iki Türk oyuncudan biri kesin olarak kupaya ulaşacak. Mücadelesi yüksek, hak edenin kazandığı bir oyun dileriz. Arda hakkında aktarabileceklerim bu kadar. Eksik veya hatalı söylediğim bir yer olabilir. Uyarırsanız sevinirim. Sıradaki oyuncu kim olsun? Yorumlarda önerilerinizi yazın. Bir dahaki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.